Bazen etrafa bakıyorum ve kendime soruyorum. Gerçekten gerçek miyiz? Bu dünya, bu insanlar, bu karşılaşmalar, her şey biraz fazla kurgu gibi. Tıpkı bir oyun gibi. Belki de biz sadece çok gelişmiş bir sistemin içindeyiz. Görevlerimiz var, rollerimiz belli. Tasarlandık, dünyaya bırakıldık ve hepimiz birer karakteriz. The Sims oyununu biliyor musun? Küçük bir evren tasarımı gibi. Karakteri sen yaratırsın, özelliklerini sen seçersin. Ten rengini, saç modelini, hatta ses tonunu bile seçersin. Yetmez kişilik özelliklerini de belirlersin. Zeki mi olsun, içine kapanık mı, romantik mi? Sonra evini yaparsın, hayatını kurarsın. Ve o karakter sen ne verirsen onu yaşar. Belki işinde yükselir, belki depresyona girer. Ama kontrol hep sende kalır. Bizim dünyamızda da doğuştan gelen bazı özelliklerimiz bizim kontrolümüz dışında. Rastlantılar, kader gibi kavramlar, bazen bir oyun motorunun rastgele olayları gibi hissettirebiliyor. Hatta bazı bilim insanları fizik yasalarının dijital bir program kodu gibi davrandığını savunuyor. Peki ya bizim üzerimizde de bir kontrol varsa? Peki ya biz de başka bir bilinç tarafından yönlendirilen karakterlersek? Ya da sistemin kuralları biz doğmadan önce yazıldıysa? Bu düşünceye simülasyon teorisi deniyor. Bir medeniyet yeterince gelişirse atalarının hayatlarını simüle edebilir ve eğer bunu yapabiliyorsa, biz şu an bir simülasyonun içindeyiz çünkü matematiksel olarak düşünürsek, bir gerçek dünya varsa ve bin simülasyon varsa, biz hangisinin içinde olma ihtimaline sahibiz? Bilim insanları da bunu tartışıyor. Kuantum fiziği diyor ki, bir parçacık ancak gözlendiğinde sabit hale gelir. Yani evren sadece bakıldığında kendini inşa ediyor olabilir. Tıpkı bir oyunda kamera nereye dönükse sadece oranın işlenmesi gibi. Bu teorinin felsefi yönü oldukça derindir. Simülasyon fikri şu temel sorulara kapı açar. Ben kimim? Gerçek nedir? Özgür irade mümkün mü? İçinde yaşadığım yapı bir kurguysa anlam nerede bulunur? Psikolojik olarak ise teori iki uçta etkili olabilir. Olumsuz etkisi, gerçeklikten kopuş hissi, anlamsızlık duygusu, nihilizm. Olumlu etkisi hayatın bir oyun gibi görülebileceği, bu oyunun kurallarını öğrenip daha bilinçli oynayabileceğimiz anlayışı, kişisel gelişim perspektifi. Eğer gerçekten bir simülasyonda yaşıyorsak iki seçeneğimiz vardır. Pasif karakter olmak, görevleri tekrar eden rastlantılara teslim olan, sistemin akışında savrulan biri. Aktif karakter olmak, durumu sorgulayan, görevleri bilinçli şekilde yöneten, kendi yolunu çizen biri. Hayatın kontrolü tamamen bizde olmayabilir. Genetik miras, sosyal yapı, çevresel faktörler bir oyun başlangıcı gibi verilir. Ama tıpkı bir R P G karakteri gibi gelişim tamamen oyuncuya bağlıdır. Belki bu yüzden bazı insanlar krizleri fırsata çevirir, bazıları ise aynı döngüde tekrar tekrar kaybolur. Bu evren bir simülasyon olabilir ya da olmayabilir. Bunu bugünkü bilimsel yöntemlerle kesin olarak bilmemiz mümkün değil. Ama bu farkındalık bile şu soruyu gündeme getirir. Hayat bir oyun gibi olsaydı sen nasıl bir karakter olmak isterdin? Sistemin sınırlarını kabul edip pasif mi kalırsın? Yoksa bilinçli bir oyuncu gibi öğrenir, gelişir, yeni seviyelere mi geçersin? Gerçekliğin yapısı ne olursa olsun, bireyin anlam arayışı, gelişim çabası ve bilinç seviyesi, Bu evrendeki en güçlü hareket kabiliyeti olabilir. Bu oyunun kodları dışımızda yazılmış olabilir. Ama karakterimizi biz yazıyoruz. The Matrix, gerçek sandığımız dünya aslında dijital bir simülasyon. Westworld, yapay zeka karakterler sistemin farkına varıyor ve uyanıyor. Black Mirror, dijital bilinçlerin sıkıştığı bir evrende etik ve özgür irade sorgulanıyor. Hepsi aynı soruyu soruyor. Gerçek sandığımız dünya aslında bir yapay kurguysa biz ne kadar özgürüz? Peki ya hayat bir oyunsa? İşte burada işin en ilginç kısmı başlıyor. Belki bu bir oyun, belki bu bir test, belki bir simülasyon. Ama bir şeyi net biliyorum. Ben artık aynı seviyede kalmak istemiyorum. Aynı döngülerde dönmekten sıkıldım. Aynı sınavlardan geçmekten, aynı hislerde boğulmaktan yoruldum. Yeni zorluk, yeni yetenekler, yeni görev gelsin. Kimi zaman bu sistemi tasarlayana seslenmek geliyor içimden. Hadi biraz hızlanalım, beni geliştir. Yeni özellikler yükle. Bu görev kolaylaştı, sıkıldım. Ama bir yandan biliyorum ki her yeni seviyeye ulaşmak için önce içimdeki karakter uyanmalı. Belki bugüne kadar kurallara uydum ama bundan sonrası benim elimde. Belki evren gerçekten bir oyun. Belki sadece bir metafor. Ama fark etmez çünkü bir oyun içindeysek bile bu oyunda nasıl bir karakter olacağımızı biz seçiyoruz. Gelişmek, sorgulamak, seviye atlamak bizim elimizde. Nasıl bir karakter olacağımızı biz seçiyoruz. Ve belki de en büyük başarı bu sistemin içinde uyanabilmek. Kırmızı hap mı, mavi hap mı? Birini seçince geri dönüş yok. Ama seçersen artık kendi yolunu çiziyorsun.